Bayağı sohbetin ardından bana çok vicdansızca geldi ve üzüldüm. Lan.
Selamlar olsun izlerse eğer.
O kadar uzun zamandır masaj hayali kuruyordum ki gençler ve zaman ayıramıyorduk ki. Tabularını yıktı bugün. Burası bedava. Gençler selam. Bugün harika bir aktivite olarak Karaköy'e gidiyoruz. Okul ziyareti yapacağız. Mezun olduğumuz üniversiteyi gezeceğiz. Vapurla geçiyorum. Uzun zamandır vapura binmemiştim. O kadar keyifli. Mutluyum yani, güzel bir gün olacak.
Our Bosphorus tour is free for children.
Şurada çok tatlı bir art sanatsal yazan yere girdim. Aşkım sana mama mı getirdim sandın? Mamam yok. Annem evdeki mobilyaları boyadı çünkü. Onun üstüne böyle kalıp şöyle bir çiçekli bir şey aldı. Her şeyi soruyorum. Tamam bu ne diyorum, bu ne diyorum falan. Ben şöyle bir şey gördüm. Bayağı sohbetin ardından böyle baskı. Onu göstermek istedim size. O kadar şirin biriydi ki çünkü. Gelirseniz Karaköy'e böyle sanatla ilgileniyorsanız falan çok şirin bir yer. Karaköy biraz da değişmiş yani. Değiştiği için de her yere bakıp aa buraya da bunu açmışlar, aa burada bu vardı falan diye diye gezdim hep. Emre'yi bekliyorum şimdi. O biraz trafikte kaldı. O gelene kadar nerelerde oturabileceğimizi en azından keşfetmiş oldum. O kadar özlemişim ki. Karaköy'de fark ettiğim iki şey olmuş. Bir tanesi böyle masaların üstüne bütün menüleri koyuyorlar. Yol boyunca bütün serpme kahvaltıcılar dahil, normal yemekçiler ve kebapçılar dahil hepsinin masasında böyle neredeyse menülerinin sergilendiği haller vardı. O kadar üzüldüm ki çünkü iki adım ötede de Starbucks'ta kahvesini yarım bırakmış bir insanın içeceğini alıp içen bir adamı gördüm. Sokakta yaşayan birisi belli. Görüyorsunuz böyle bir şey olduğunu. Tamam patronlar bunu dikte eden belki ya da Karaköy'de herkes yapıyor biz de yapalım dedirten bir şey ama ve taze çıkarıp hani kokularıyla birlikte falan önüme az önce kebap koydular, böyle masalara dizdiler falan. Çok uzun zamanda bir anca alabilecek insanların arasında bu şovu yapmak bana çok vicdansızca geldi ve üzüldüm. Bir de diğer fark ettiğim şey, adım başı balık dürümcü açmışlar. Arabada balık dürüm satan bir amcayla meşhur olmuş bir şeydi ama inanamazsınız yani. Nereye gitsem mekan kapanmış, balık dürümcü olmuş. Bak burası da. Hello.
Sen ne? Ne? Reunion.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Her yer değişmiş. Ha.
Mezun kartımı bulamıyorum.
Mezun kartımız var.
Evet. Okul numaramı hatırlıyorum.
Okul numaranı hatırlamamda hiçbir anlam ifade etmediğini biliyorsun inşallah.
Ama hayır mezunum diyeceğiz. İnanmazsa şey diyeceğim. Bak okul numaram da bu.
Emre diyor ki bence çekme almazlar, size rezil olmayalım. Senelerimizin geçtiği bu kapılardan. Önce terasa mı çıksak? <laughs> Sen de çok mutlusun değil mi?
Çok heyecanlı.
<laughs> Güvenlik abla bizi tanıdı.
Şimdi bir hocalara gidip tek tek akşam dört müydü? Neyse dokuza gidelim bakalım.
Bence de bir teras görelim. Bölüm ikincisi oldum. Emre diyor ki bölüm ikincisi oldum da ne oldu? Spor hocası. <laughs> Spor hocası oldum. Ben de diyor Söke'de zeytinyağcı oldum. <laughs> Türkiye şartları kardeşim. Biz de ajanslarda çalışmak isterdik ama.
Hı?
Geldik terasa. Dört sene şu manzarada okuduk. Çok güzeldi. Aa, denizi de görüyormuşuz biz. Hiç hatırlamıyorum.
Yeni mi gördün? Yeni mi anladın onu?
Sadece Galata Kulesi'ni hatırlıyorum. Yemin ederim hafızadan silmişim ben denizi. Galata'ya o kadar aşıktım ki çünkü.
Var.
Burayı yıkınca altı tarihi eser çıktığı için bak yapamıyorlar, gördün mü? Ay en sevdiğim kat Emre. Oha, gişe koymuşlar. Ne olmuş buraya? Oha, burada ne takılıyorduk?
Tamam. Burada.
Ne olmuş?
Bak ne? Teknoloji merkezi. Böyle küçük startuplar yapıyorlar ya.
Anladım. Teknofest'e katılmak için falan yerler mi yapıyorlar diyorsun?
Gibi. Dümenden dümenden projeler.
<laughs> O sırada şey birinci olmuş meğer okulda biz böyle konuşurken.
O sırada senelerdir o orada.
Sanat sanat için olan. Ay bakın bu sınıfta çok ders yaptık ya. Ay. Buraya da seninle ilk çekildiğimiz fotoğrafı koyacağım bu koltuklarda. Hatırlıyor musun? beş yaşındayken <laughs> geldiğimiz.
on yaşında falan büyük ihtimal.
Şuraya da bakacağım. Güzel okulda okuduk ha Emre.
Şimdi olsa okuyamaz.
Niye? <laughs> Maddiyat yüzünden.
Deli para.
<laughs>
Dün baktım bak bizim bölüm yüzde elliydim mesela.
Ben de yüz elliydim.
iki yüz seksen beş senelik.
<gasps> Ne?
beş sene okuduk.
Şaka mı? Ben on sekizde mezun oldum.
Aynen.
on sekizde girdik mi ya da? yirmi üçte mezun olduk. Öyle bir şeydi. Çok kötü.
E bir de sen sizinkilerle yaşıyordun. Ben yurtta kalıyordum.
Doğru. Senin yurt masrafın da vardı.
Bir de o, o maddiyatım var.
Oğlum burası iyice sanatçı bir okul olmuş ha. Wow. Müzeye gelmiş gibi.
Değil mi? Ne yapmışlar?
<laughs> Tatlı olmuş.
Bize böyle şeyler yaptırmazlar.
Aferin size çocuklar. Aferin size. Vallahi çok güzel. Karaköy be. Emre, bir şey gördüm ama çok duygusal. Hazır mısın?
Yani şey Tanzar Hocası.
Gel. Evet, görmüş müydün?
Gördüm onu, vardı ki orada.
Var mıydı? Biz son sınıftayken vefat etti. Bakın hatta Tanzer Meklep yapmışlar. Burada da çok takılırdık ama her yeri kapatmışlar. Böyle camlar ve masalar yoktu. Buralar hep açıklık ve bol bol koltuklu dolu yerlerde. V R gözlük taktırmışlardı bize burada ilk kez.
Ben burada tak burada taktım da ilk şey burada yapmadım.
Benim ilk taktığım buradaydı. Şey kartla giriliyor. Republic of Gamers. İçeride gamer odası var.
Ya kesin sigara falan içiyor.
<laughs> Çok iyi oğlum. Netflix işi yapıyorlar. Stüdyo alanlar.
Yemin ederim okulun parası artınca kalitesi artmış. <laughs> İnanılmaz olmuş. Burası film odası. Ya güzeldi. Sadece hocaların birçoğu yoktu ve yani birçoğu dediğimiz <laughs> hiç kimse.
Hiç kimse yok böyle.
Okulu gezdik ve sadece Eda Hoca vardı. Eda Hoca ile karşılaşmışken oturduk, sohbet muhabbet falan.
Buradan selamlar olsun izlerse eğer.
Önceden haber vermiş olsaydınız birlikte yemeğe çıkardık falan dedi. Biz bilemedik tabii ki yani önceden keşke zaten planlayıp bu şekilde yapsaydık diğer hocalarla da hepsini görmüş olurduk hazır gelmişken ama turlayacağız biraz Karaköy'de. Kahve falan içeriz, çekelim.
Kahveyi içerken görüşürüz.
Gıybet. <laughs> Bana bir günlük öğününü anlat. Sabah kalktım.
İki tane yumurta ya da üç tane yumurta kayısı kıvamında haşlama. Onun yanında bir kase yüz elli gram yulaf. Sıcak suyla üstüne de blueberry.
Ben de bir ara sıcak su yiyordum sırf kalorisiz olsun diye.
Yanında da taze sıkılmış portakal ya da mandalina suyu. Onu o en son en son o en son hani böyle.
O bozdu biraz işi. Keşke onu lifli, lifli olsun diye çiğneyerek yesen meyveyi doğrayıp kesip.
O en son. Bu şekilde genellikle sebze ağırlıklı oluyor.
Öğlen.
Ispanak olur, brokoli olur, pırasa falan. Onu çok ben tercih etmiyorum da zoraki oluyor.
Peki her gün öğle yemeği yiyor musun mutlaka?
Tabii. Akşam yemeklerini sert yiyorum çünkü spordan dolayı fazla yiyorum.
Sert ne demek?
Kesinlikle bir tabak karbonhidrat kaynağı alıyorum. Pilav, makarna gene öğlenki gibi. Yanında mutlaka yüz elli iki yüz gram civarı kırmızı et oluyor. Balık ya da tavuk tarzı bir şey, hindi. Bol limonlu, bol tuzlu ve bol sarımsaklı yeşillik salata tüketiyorum.
E, meyve yiyorum.
Akşam yatmadan da bir kase yoğurt yiyip
İki tane meyve yiyorum.
günü tamamlıyorum hocam.
Harika. <laughs> Gerçekten örnek bir beslenme.
Ha, arada bir ara, arada
Burayı görmüş müydün?
Wow.
Evet, kocaman.
Aa, satranç gel seni kültürümle ezeyim şimdi.
Ben bilmiyorum ki onu satranç oynamayı.
Ben de onu bilmiyorum işte.
<laughs> Ben de onu biliyorum.
Geçen sene mesela sevgililer gününde şey almıştım. El yapımı harbi böyle ceviz ağacının satranç tahtası almıştım.
Satranç. Viyana da iyi oynuyor mu?
Artık iyi.
Ha.
Artık iyi.
Sen diyorsun, yetiştirdim diyorsun.
Artık iyi. Yo, babasıyla da oynuyor.
Ha. Viyana çok tatlı, görmüştünüz.
Aynen, artık iyi.
Bize misafirliğe geldiğiniz. Ay kahve falan içtik, sohbet muhabbet. Oraları çekemedim resmen. O kadar uzun sohbet ettik ki. Acıktık. Dağılmadan önce dedik bir tavuk pilav yiyelim. Sağlıklı ve sporcu bir besindir. Tavuk pilav. Hayat kurtarır. Heh, elektrikli mi?
Elektrikli.
Şimdi her şeyi hallettik. Emre Beşiktaş'a bırakacak beni. Oradan da motorla bu sefer de Üsküdar'a geçeceğim. Oradan da metroyla eve geçeceğim. Keyif aldık mı? İsteklerimizi yapmış olduk.
Kesin.
Anılarımızı depreştirdik.
Biz şimdi hazırlandık. Gidiyoruz sevgililer günü spasına. Orada da çekerim size. <laughs> Uhu, geldik. Bizim sevgililer gününde süslenip dışarı çıkmaya bak ama. <laughs> Ay çok eğleneceğiz Enes.
Aşkım bize, bize, bize her gün sevgililer günü.
Çok eğleneceğiz.
<laughs> Ya sen çok komiksin aşkım. Bir bakıyorsun bana Ukrayna'da geliyor Bali'ye. <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
Dünyanın en güzel eventindeyiz gerçekten. Şu halime bakın. <laughs> Buhara girdik, saunaya girdik. Tekrar buhara girdik, sonra tekrar saunaya girdik. Şimdi masaj zamanı. Masajdan önce de biraz bekleme alanında dinlenip bir şeyler içeceğiz. Sonra masaja gireceğiz. Sonra tuz banyosu, tuz masajı yapacaklar. O kadar iyi geldi ki. Hap hafifledim şimdiden. <laughs> Şeyde benim önceden gittiğim yerde sıcak taşa yatıyordum. Saç diplerime kadar var ya, resmen gözeneklerim açıldı. O kadar uzun zamandır masaj hayali kuruyordum ki gençler ve zaman ayıramıyorduk ki. O yüzden bugün çok güzel hissettiğim bir gün. Her gün saunaya girsek bebek gibi oluruz Enes. Teşekkür ederim, sağ olun. O saçlarım. Enes'e o kadar güldüm ki. Çünkü Enes çok sıkı spor dolayısıyla ve hani kadın şey diyor hani spor falan diyor böyle. Enes diyor ki yes spor. Ondan sonra kıtlatamıyor Enes.
Aa.
Sinir oldu kadın en son. <laughs> En son Enes'i böyle dikeltmiş. Kart kurt hareketler yapmaya çalışıyor. Abla diyor boynumu kıracağım. <laughs> O kadar güldük ki. Abla onu tuttu böyle kollarından, ayaklarıyla ittirdi falan. Ben o sırada böyle kelebek kelebek masajlar yaparken Enes böyle güreş halindeydi. Kelebeğim.
Aşkım ne kelebeği şu an?
Aa, mayonu giydin sandım.
Batı, ben şu an kelebek değilim.
<laughs> Enes'i.
Tüy. Daha iyi masajlara gittim.
Ben de bu arada.
Yani abla bana hırslandı çünkü birazcık.
Ben de daha gittim. Enes tabularını yıktı bugün.
O kadar acıktım ki.
<laughs> Bir şey değil mi? Canın ne çekti?
Kumpir mi çeksin?
Benim vallahi kumpir çekti ama başka bir şey de yerim.
Yeriz aşkım. Vallahi yeriz. Vallahi ölüyorum açlıktan.
Ben de çok acıktım biliyor musun?
Ben sadece annem şeyde benim istediğim şey kafa masajı.
Dilim damağım kurudu.
Tüylerim diken diken oldu.
Benim de, benim de buraları.
Bak baksana kafa deyince tüylerim diken diken olmaya başladı.
Benim kol altında bir kulunç varmış. Şey yaptıkça gırt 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 gırt.
Bulurlar. Ben şeyden korktum. Dizine böyle saçma saçma şeyler yapıyor ya. Allah'tan bir şey olmadı.
Ben de serçe parmağım kırılmıştı ya bir kere. O tekrar kırılacak diye çok korktum.
Sen, senin ayağının üstüne çıktı mı?
Ne çıkmadı.
Şunun üstüne çıktı mı?
Ayağımın üstüne mi?
Evet.
Hayır çıkmadı.
Benim şunun üstüne çıktı iki ayağım.
<laughs> Ayağın,
O beni gavur zannetti bu kanka.
ayağının üstüne mi çıkmış yani?
Evet dedim ya sana ayağına, ayağıma çık bileğime.
Seni gördüğümde sen düz yatıyordun. Kadın dimdik ayakta senin üstüne çıkmaya hazırlanıyor.
Hmm. Ben sporcu masajına giderim, buraya gelmem.
Niye?
Onlar daha sert. Mesela bu dirsek yapıyor ya, orada mesela değişik bir alet almak. Bütün kaslarını açmak için.
Tamam da yağla mı yapıyordu?
Tabii ki de.
Ha.
Yok aşkım şey ki.
<laughs> Kuru kuru.
<laughs> Yok.
Yeşil sabunla yapıyor.
Ha, sabun demişken şunu gösterecektim.
Gül suyu.
Tuz banyosu yaptıracaklar bu tuzlarla. Ovacaklar bizi. O gösterdiğim tuzla bize banyoya soktular ya.
Öyle işte.
Çitilediler, çitilediler böyle bayağı. Kırmızı olabilir miyim? Canım acıdı ama dayandım çünkü iyi bir keseydi.
Şöyle yapsın da bak parmaklarını arasında şaka yapsana.
Çok iyi, çok iyi. Her yer çok iyi. Köpürttüler bizi. Daha önceki bir spa deneyiminde hiç bu kadar iyi yıkanmadığım için bu arada söylüyorum. Sonra saçlarımızı da yıkadılar. Hello.
Hi guys, Sara.
Yüzüm bile kıpkırmızı.
Thank you Sara. Mother Sara.
Diyoruz ki annemiz bizi böyle yıkamadı yani. Hani uzun zaman. Gözeneklerimiz cayır cayır açıldı.
Vücudum alışkın değil böyle şeylere bak.
Enes diyor ki ben bir hafta yıkanmam. Sonra saçını yıkamaya başladı. Kadın çitilemeye devam ediyor ki vazgeçtim, bir ay yıkanmam. <laughs> Ve bunları İngilizce söyledi. O sırada ayaklarını böyle çırparak. Şey, yüz yogasına gidiyorum, böyle yapıyor.
Çok saçma.
Sus ya. Çok güzel.
Çok komik. Arkadaşlar buradan okey.
Çalışıyoruz beraber. Kaşlarıma bakın.
Ben gidiyorum yıkamaya. Bayağı rahat.
Vallahi yüzümüzü biz yıkayacağız sanmıştım ama gelip sildiler yüzümüzü de.
Yarabbim bana.
Utandım artık.
Ne olur?
Kapanış yapmadan kapatmayayım istedim. Masaj için de daha ilerine girdik dedik Enes'le ama o yıkama seansı. Yedi buçuk verdik biz buraya.
Tabii tabii.
O zaman kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve video beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Öpüyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Umarım severek izlemişsinizdir.